Yüzyıllardır şöyle denir. Fedakarlık yapmadan zafer kazanılamaz.
Yönetmen Michael Bay'den.
Savaşan iki tür var. Biri insan, biri metal. Optimus Prime bizi terk etti. Evrende trilyonlarca gezegen bulunuyor. Bilmek istiyorsun değil mi? Neden hep buraya geliyorlar?
2017'de.
Burada kalmak ve savaşmak istiyorum.
Şimdi de iki dünya savaşıyor.
Operasyon bitti. Pes etmek yok, tamam mı?
Sadece biri kurtulacak.
Aman Tanrım.
Beni bağışla.
Hayır!
Transformers 5 Son Şövalye. Haziran 2017.